Hemen herkesin aklına mutlaka gelmiştir. Evimizdeki internetimizi başkası kullanıyor mu diye. Mutlaka bakmanın yollarını düşünmüşüzdür, araştırmışızdır. Çoğunluk sadece bunu düşünmekle yetinir. İşte anlık bir internet yavaşlar. Deriz ki hani ulan başka birisi mi kullanıyor ya da işte kim ne kadar veri çekiyor. Modem arayüzünden bilenler bunlara bakmaya çalışır. Bilmeyenler işte modeme reset atar, bir şey atar, yeniden başlatır falan. Mutlaka aklına bir yerde kullanıyor mu diye şüpheye düşer ama teknik bilgi birikimi yetmediği için bakamaz. Herkesin de bunu bilmesi gerekmez ama benim de zamanımda aklını karıştıran sorulardan birisi buydu açıkçası. Bu kanalda veri güvenliği konusunda videolar çektik. Kablosuz ağların daha performans çalışması için videolar çektik. Bu sefer de kablosuz ağın güvenliği hakkında bir video çekiyorum. Wi-Fi teknolojileri hayatımıza girdiğinden bu yana sürekli gelişerek yoluna devam etti ve internet teknolojileri geliştikçe modemler de değişti. İşte ADSL destekli, VDSL destekli, işte fiber destekli modemler çıktı. Ve bunların yanında da bir sürü ışık, bir sürü düğme geliyor modemlerde. Bir tane düğme var orada, WPS düğmesi diye. Çoğunluk bunun ne işe yaradığını merak eder durur. Arada basarlar. Bir tepki göremeyince lan bu da çalışmıyor deyip yollarına devam ederler. Bu videoda Wi-Fi güvenliği konularında WPS'in önemini anlatacağım ben sizlere. Çok güzel bir teknoloji. Kısaca geçeyim. Kablosuz ağımızda arka kapı bırakabilecek bir yöntem. Öncelikle ne olduğundan bahsedelim. WPS'in açılımı Wi-Fi Protected Setup, korumalı kablosuz kurulum diye Türkçe'ye de çevrilebilir. Mantığı şu: şifre girmeden, herhangi bir ayarı bozmadan o modeme bağlanıp internete kullanabilmek için yapılmış. Çünkü kablosuz güvenlik için sürekli kablosuz ağ şifreleri uzatıldı, değiştirildi, karışık karmaşık şifreler kullanılmaya başlandı. Hal böyle olunca bunları insan akılda tutamıyor bazen. Bazen işte şeyi paylaşmak istemiyorsunuz bu şifreyi. Bu şifre mesela üst komşu size geldi diyelim. Şifrenizi size dedi ki versene bir Wi-Fi'ye bağlanıyor falan. Vermek istemeyebilirsiniz, ben size anlarım burada. Hemen WPS düğmesine basarsınız. O da kablosuz ağınıza bağlanmaya tıkladığında şifre girmeden direkt o kullanıcıyı internete dahil eder kendisi. Tamamen bunun için kurulmuş bir şey. 2006 yılında hayatımıza girmiş bir teknoloji. Direkt tek bir tuş yardımıyla ya da küçük pinler vasıtasıyla bunları girip internete bağlanmamızı sağlayan bir teknoloji aslında. Kullanım olayları, modem üzerinde bir tane düğme vardır, WPS düğmesi. Ona basarsınız. Bu şekilde kullanıcıları internete bağlarsınız kablosuz ağınıza şifreyi vermeden. Ya da WPS pinleri vardır. 6 haneli ya da 4 haneli. 6 hane diye hatırlıyorum. 6 haneli şifreleri vardır. Onu verirsiniz. Onunla internete bağlandı bu kişi. Ya da NFC denilen yeni çıkan türden bir bağlantı türü var. Örneğin telefonu bağlayacaksınız diyelim. Modeme dokundurduğunuzda iki cihaz birbiriyle iletişime geçip o telefonunuzu internete bağlar. Kullanım yöntemleri bu. Kablosuz güvenlikte de sıkıntıya sokan konu pin ile giriş yöntemleri. Artık son zamanlarda kalmadı bunlar ama hala modemlerde var bu yöntem. Bunlarla bu pinleri deneyerek normal benim evimin şifresi, Wi-Fi şifresi 30 karakterle filan, karışık karakterli ve güçlü bir şifre. Haliyle bunu çözmek atıyorum 10 gün sürecekse bu pinler 6 haneli ve sadece rakamdan oluşuyor. Bunları çözmek belki 3 dakika, belki 5 dakika. Her modemde için konuşmuyorum ama genel olarak böyle. Vaziyet böyle olunca bunların da Kablosuz ağımıza istemediğimiz misafirlerin girmesine sebep olabilir. Bir program göstereceğim. Onun vasıtasıyla kablosuz ağımızın güvenliğini test edeceğiz. Yalnız programı göstermeden önce şu uyarıyı yapmam gerekiyor. Bu kendi ağınızı test etmeniz için programı gösteriyorum. Başka bir ağ test ederseniz veya kullanırsanız bu legal bir şey değil. Başınız derde girebilir. O insan sizi gördüğünde şikayet edip bu başınıza sıkıntılara yol açabilir arkadaşlar. O yüzden lütfen kendi kablosuz ağınız dışındaki ağlarda kullanmayın. Hadi gelin bilgisayara geçelim. Programımızın adı Dummper. Kendisi en son 2017 yılında bir sürüm çıkartmışlar. Site adresini ben vereceğim. Dummper programını çalıştırıyorum. Bir tane pin listi var. Sadece enter'a bastım. Programın son zamanlarda geliştirmesi olmadığı için fontları kayık. Fontlar yok. O yüzden idare edin. Mantığını anlatacağım. Zaten anlarsınız direktmen. Wireless cihazı olan bir bilgisayarınızda bu işlem yapabilirsiniz. Şuradan wireless cihazını seçiyoruz. Ardından head kısmından şuradan basıyoruz. Buradan bütün kablosuz ağları gösterdi. İşte şifreleme yöntemlerini buradan gösteriyor. Ne kadar güçte buraya bağlantı verdiğini bunları gösteriyor vesaire. Şu kısım işte aslında olayımız ikinci bölüm. Buradan search kısmına basıyoruz ve modemlerinde WPS aktif olan, yani WPS teknolojisi açık olan modemleri buradan gösteriyor bize. Şu an benim bulunduğum bölgede modemim yok. Neden? Çünkü ben Wi-Fi'de modemin WPS özelliğini ben kapattım. Size de tavsiye ederim. Kapatın çünkü yılda bir kere belki işinize yaramayacak ya da 10-15 yıldır modem vardır evinizde. Bir kere kullanmamıştırsınız. Lütfen bunu kapatın. Kullanmayın. Benim tavsiyem bu şekilde. Ola ki açık diyelim ve kendi ağınızı burada gördünüz. Burada eğer şu sol tarafta kırmızı değil de yeşil yanıyorsa zaten geçmiş olsun. Kablosuz ağınızı otobana çevirmişlerdir muhtemelen zamanında bunları bilenler. Şu anda hepsi kırmızı bunların. Ben bunları deneme yaptığımda muhtemelen başarılı olmayacak. Çünkü artık teknoloji geliştiği için modemler de yenilendiği zaman bu teknolojiler de yenileniyor. Bu sefer çok fazla deneme izni vermiyor bizlere ve sistem bizi koyuyor kenara, atıyor. Olay bu, mantığını göstereyim. Mesela benim modemim olmadığı için denemeyeceğim bunu. Bir tane modeme tıklarsınız. Şuradan şu klasöre basıp bir tane pin list açarsınız. Eklersiniz ve brute force'a basarsınız. Bunun denemesini istersiniz. Denediğinde size pini verecektir. Ardından bağlan dediğinizde siz o kablosuz ağa bağlanabileceksiniz. Bu şekilde kendi kablosuz ağınızın durumunu görebilirsiniz. Güvenli mi değil mi, bağlanılabiliyor mu gibisinden konuların kontrolünü yapabilirsiniz ama dediğim gibi bu başkalarının kablosuz ağlarının da denemesini yaptırır size. Bu da suçtur. Ben bu yükümlülüğü alamam. Siz de denemeyin kesinlikle. Bunu sadece kendi Wi-Fi ağınızın güvenliğini test etmeniz için sizlere anlatıyorum. Umarım faydalı olmuştur. Umarım beğenirsiniz. Beğenip abone olmayı, destek vermeyi unutmayın. Yorumlara yazın. İstediğiniz türden videolar olursa onları belirtin ki ona göre videolar çekmeye çalışayım bilgim dahilinde. Ben İbrahim, izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın.